Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Binance uygulamasına giriş yapamıyorsanız veya uygulamadan hata alıyorsanız veya herhangi bir bağlantı hatası olmamasına rağmen bağlantı hatası alıyorsanız nasıl çözebilirsiniz bunu göstereceğim. Telefonumda ayarlardayken uygulamalara gelip burada ilk olarak Binance uygulamasının yüklü olduğu alanı bulacağız. Daha sonra saklama alanı kullanımına tıkladığımda verileri temizle ve ön belleği temizle kısmı yer alıyor. İlk olarak burada hem verilerimizi hem ön belleğimizi temizleyeceğiz. Daha sonrasında uygulamaya tekrardan giriş yaptığımızda herhangi bir problem olmadan kullanabileceğiz. Burada tabii ki dikkat etmeniz gereken kısım uygulama içi verileri ve ön belleği kalıcı bir şekilde sildiğimiz için hesabınıza tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.